Merhaba değerli dostlar, ben Demir. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne niyetiniz de geldiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere bir göz atacağız birlikte. Max ya da ona yakın kazançlarla karşılaşacağız. Bakalım neler olacak. İlk replayimiz 1000. Sweet 1000. Nerede 1000? Yok. 25 var. 400 lira. 397,5. Uzatma verir misin? 1000 verdi. Devam et. Mavi. Elma. Üzüm. <laughs> Ne istersek geliyor. Uzatma da verdi. Çok güzel oldu. O zaman max 1000 verebilir misin? 150 bin lira. 6 lira betten. 12 spin var daha. Bir uzatma daha var. Bir uzatma daha var. Bu uzatmanın hakkını vermen lazım diyorum. Bir 1000x daha yakışır buraya. Bir 1000x daha yakışmalı. 7'de kalmamalı. Üzüm ve şeftaliler 7'de kaldı. Tuh. Aha 1000x. Yakalamadı. Gerizekalı. Yakalasana onu kardeşim ya. Lan o kaçar mı lan? Zor geliyorsun zaten, 12 spin kaldı. Neyse, kaçanlar bizden değil. Yakaladıklarımıza bakalım biz. 25.000 güzel para. 4000x'ten fazla. Ama daha da güzel verebilir diye düşünüyorum. Düşünmeye devam etmek istiyorum. 40 çarpan 96 lira yetmez. Yetmez. 7 spin kaldı. Bir de iki kere uzattı. Bir de iki kez uzattığı halde verdiği para bu. 25.000. 100x var. Sür. Sür. Beygirlere. <laughs> Beygirleri sür. 690. Beygirleri sürmeye devam et. Devam etmeye devam et. Boş geçme, son spin. Güzel para. Güzel para, daha da güzel olabilirdi. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. 32 lira betten Dede Bin'deyiz. 32 TL betten Dede Bin'deyiz. Dede Bin'de bizim ne işimiz var? <laughs> Dede Bin'de ne işimiz var? Bu replay'i izliyoruz çünkü. Bakalım 32 lira bete bu arkadaşımız 480 bin lira alabilmiş mi? 15.000x. 32. Aha 1000x. Lan. Devam et şunu be. Ulan devam et şunu be. 1000x'ten bahsediyoruz yahu. Hem bahsediyoruz hem görüyoruz onu. 8.000 lira. Hadi oğlum 480. Haydi oğlum 480, boş geçme. Her boş geçmediğin yer para. Bak burası 64.000 minimum. 2x lazım. Lan oğlum 2x lazım. Nerede o durmadan zırt pırt gelen 2x'ler? At. At artık şunu. Geride.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar boş geçiyor. Burayı sür bari. Burayı sürmez. Kırmızı. Kırmızı mavi. Hadi gari. 7'de kaldı kırmızılar. 29 bin. Ha 1000x para verdin. 1000x attığın halde. Şu 1000x'in hakkını ver. Bir 2x at şuraya, bir şey at. 2x atıyor hakikaten. Bu beni nasıl attın arada? Çok merak ediyorum. Oysa ki sen sürekli 2x atan bir oyundun. Bak gene 2x attın. Allah'tan 1000x atmış da yoksa kuruş para ödemezdi bu oyun. İt oğlu it. 67 bin. 15 bin beklerken gerçekler 2000x. 15.000x. 1000 atınca öyle düşünmüştüm ama demek ki neymiş? Güzel iş. Buraya çarpan atman lazım. 2x mesela. 10 spin. Bu kadar mı ya? Neyse yapacak bir şey yok. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. 20 lira betten Starlight Princess'teyiz. 20 liradan. Ne yapması lazım? 100 bin lira. Var mı 100 bin lira? Bize verecek. Bizim için ayırdığın bir 100 bin liram var mı ablacığım? Ablacığım. 12x ile başladın. Mavi lazım ama. Mavi gelmedi, gördün mü? Mavi ve kırmızı. 500x kaçma, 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 kaçma 500x. Bari bu kaçmasın, bu da kaçtı. Bunlar da kaçtı. Oğlum 1000x'ten fazla x kaçtı ya. Ayıp. 8 spin kaldı ya. Bir yerde telafi etmen lazım. Bir yerde telafi etmen. Bak mesela buraya atman lazım. 250 attın. Abi bir de 500 attın. Bir 500 atsana. Atmadım. O zaman ver paramızı. Paramızı ver. <laughs> 47 bin. Bu olur işte. Lan 500 yakala, çok iyisin. Bunu da kaçsaydı. Abi 1000 daha geldi. 500 daha geldi. Hemen böyle bunu yapacaksın abi 100 bin lira. Lan bunu yapacaksın deminden beri. Sigaramızı soldurdun, tebrikler. <laughs> Geçtik bir sonrakine. Dededeyiz. 7 lira betten dedemizdeyiz. Dede kardeş. Hem dede hem kardeş demek de biraz <laughs> ütopik oldu. Devam et. 100x ile başlanman güzel. Bir de 250 yanına. Tabii ya. 363 çarpı 5717 yapar. Ne yapacaksın? 35 vereceğim. Ver ver. Ver. Gelsin kardeşim. Çabuk ver. <laughs> Çabuk ver, işimiz gücümüz var. Aynen. Ve de aynen. Gene 7'de kalırız. Kadehler. Vur kadehi usta. Bu gece de zero işüz. Ne verdin? 5000. Hep 5000 veriyor.
Hep 5000 veriyorsun. 100 kaçtı. 2x'ler kaçtı. La oğlum 2x'ler gene kaçtı 2 tane. Bunu kaçırma bari. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Adamın psikolojisi bozulur böyle ya. Vallahi böyle adamın psikolojisi bozulur. 1750. Lan max win vermeyeceğim yoksa 35 bin lira ben. Sakın öyle bir şey yapma bak. <laughs> Sakın öyle bir şey yapma dede. Dede. <laughs> Para ver. Kalp. Kalp değil. Şey lazım. Kadeh lazım. Gene 5000 verdi. Ya 5000 veriyor. 7 tane 5000 35.000 yapar. Tamam burayı sürmen lazım bak. Bak burayı sürmen lazım. Tamam sürdü mü? Sürdü. Max win. Max win değil mi? Evet. Max win. Max win diyelim. Görüm spor. Ben vermeyecek zannettim bir an. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. 2 lira betten neredeyiz biliyor musunuz? Wild West Duels'teyiz. Vahşi Batı'da geldik. Vahşi Batı'da düellolar. 2 liraya bu oyunu biliyorum. 20.000x bu oyunun max win'i. 40.000 lira var mı? O oyunun max win'i 40 20.000x. 2 çarpı 20 40.000 lira yapar. 5 fight güzel. Bir 3, bir 5 daha var mı? Seç kardeş 3 de olur. Bir 5 yakala. Ora 5 yakaladı. Bir 5 daha yakaladı. Gerisini çarpan olsun. Çarpan da olur. Çarpan da lazım çünkü. Ulan çarpanları iyi oldu be. Bir 5 daha çarpan yok mu oralarda? Abi çarpan çarpan. Şu an çarpan lazım. White değil. White da güzel. 22 white da. Para verir bu. <laughs> Para verir. Para verir, para verir. White'lar çok iyi. Toplamda 25 tane zaten. 3 tane boşluk var. 4700. Max vermez. Şerif falan denk gelmesi lazım da. O da çok zor. 11.000. Son spin. Israrla şerif yok piyasada. Israrla piyasada şerif yok. Ama 18.000 lira para var. Güzel para. Yarı max win sayılabilir yani. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. 3 lira betten dededeyiz. Dedemizdeyiz 3 lira betten. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Helikopter helikopter. Bakalım bu işin sonu neler olacak? Bu işin sonunda neyle karşılaşacak bu arkadaşımız? 3 liraya ne olur? 15.000 vardır içinde. İçinde vardır vardır.
Vardır olması lazım ama yok. 4. spinde. Güzel para ver bari. Bari güzel para ver kardeşim. Kadehleri falan at. Atmadı. Kadeh ve yüzükler hep 7'de kalır. Dikkat ettim hep 7'de kalıyor abi. Niye onlar ikisi bir anda aynı anda 7'de kalıyor acaba? Merak ettim şimdi. Toprak olur, taş olurum. Boş geçme. Çarpan çok cılız. Çarpan o kadar cılız ki. Verdiği paraya bak 87. 30 katını bile vermedi daha. Yolunda yoldaş olurum. 3 spin kaldı. Para vermeyeceğim reis. Bunu mu yapacaktın yani? Bu muydu lan? Lan direkt 15.000 verdi. <laughs> Direkt 15.000 verdi. Ulan sağ solu nasıl belli değil gördünüz mü oyunun? Abi oyunun sağ solu bildiğim belli değil ya. İnan belli değil. Tebrikler ciğerim. Geçtik bir sonrakine. Sıradaki replay'imiz ne biliyor musunuz? Fire Portal. Ateşli, ateşli geçitler. Ver bakalım ateşli geçitten bize para 18 liraya. Ne vereceksin? Nasıl bir para vermeyi planlıyorsun kardeşim? Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Sizler nasılsınız dostlar? Bu arada kanalıma abone olup beğeni atıp bol yorum yaparsanız var ya, bizden güzel olmaz biliyor musun? Seviyorum sizleri. Başaracağız bunu. Başaracağız. Ekstra 10 spin güzel. YouTube'un algoritmalara gereği bu bahsettiğim şeyler önemli arkadaşlar. Öne çıkmamız için bol yorum ve de like'a ihtiyacımız var. Haberiniz ola. Haberimiz ola. Yeşillere bağladı. Tamam, güzel gidiyorsun. Şimdi bunların birleşmesi lazım. 3 tane oldu bunlar bak. Bak bunlar birleşti bence şu an. Hop 12. Ötekini de birleştirmemiz lazım. Gene birleştiler. Hop 26. Yetmez ama. Bu yetmez. 26 yetmez. Para vermez 26. Tamam, 2 tane daha geldi. Hoş geldiniz. Siz bir birleşin bakayım. 4. Şimdi bunların bir araya gelmesi lazım. Gelir mi acaba? Mı acaba? 6 oldu orası. 7 oldu. Bir çarpan da yok piyasada. 27. Çok uzaklaştılar birbirlerinden. Birleşmeleri zor ama imkansız değil.
Bir araya gelmeniz lazım. Ortaya doğru gelin. Biri kaçıyor, biri geliyor bak. Bak kardeşim, bak kardeşim. Birleşin de. Tamam, 3 oldunuz. Bir patlamada. Bunların ikisi birleşmesi lazım. Şimdi birleşmesi lazım abi. 30x. Bak şimdi. Birleşin abi, yaklaşın. Yaklaşın lan. Lan yaklaşın, birleşmiş olmanız lazım. Aynen. 1000x. Bak bundan sonra para ver işte. Abi bundan sonra para verme ya. Vallahi bundan sonra para ver. Bak ne biçim oyun nasıl vermek istedi görüyor musun? Ne kadar uzaktaydı, bir araya geldiler ya. 993x ama boş geçmemesi gerekiyor. Önemli olan boş geçmiyor olması. 18 lira bete. Bakalım ne verecek. Bakalım neler verecek. Çok boş geçiyor. Abi çok boş geçiyor. Böyle olmaz. 9000 lira. Boş geçmemen gerekiyor kardeşim. Kardeşim helikopter. Helikopter, helikopter. Bunun max çarpanı kaç acaba? Bu 995 değildir elbet. Daha yükseğe çıkıyordur. Onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Keşke bilsem. Keşke biliyor olsam bak. Şunların birleşmesi lazım. 4 spin kaldı. Bunların hakikaten birleşmesi lazım. Son 3. Birleşmeyeceksiniz mi? Son 2. Birleştiler bence. Ama iyi para verdi. 2500 x'miş max'ı. He, 45 bin lira verdi. 10 spin'de ver bir şey. Ulan be. 2500 be. Tam güzel oldu. Kesti işi kesti. Neyse. Güzel para. 5000x'ten fazla. Tebrikler ciğerim. Son replay'imizi değerli dostlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Dediğim gibi kanala abone olun. Abone değilseniz. Beklerim. Sonra videoma like ve bol yorum yazarsanız, nokta bile yazsanız yorum sayılır. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın, dostça kalın şimdilik. Eyvallah.